Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Fikret Çetin Diamond Tema tartışmasını incelemeye devam ediyoruz.
Anlattığım şeklinde yedi sekiz olmuş, uyarmamışsın, sağ olasın. Şöyle, kitabı zaten okumuşsan ve sorduğun sorunun cevabını ben zaten kitapta vermişsem orada iki sayfa sonra o cevabın neden yanlış olduğunu söylemen gerekir. Bana bir daha aynı cevabı verdirip de üzerine konuşmak anlamsız olur. Bak kardeşim, sayfa on beşte şunu söylemişsin ama sayfa yirmi ikide bununla tamamen çelişiyorsun. Böyle bir şey olur mu yani? Bu mantığa uymaz diyeceksin. Orada bir hata yapmışsan konuşacak. Yok.
Tamam, adam zaten her seferinde onu yapıyor. Senin çelişkilerini gösteriyor ama anlamıyorsun ki. O da böyle gözüne gözüne sokmadığı için sanki orada çelişki yokmuş gibi zannediyorsun ve devam ediyorsun. Problem orada zaten. Hemen şimdi bir tane gösterelim.
Yani şurada mesela varlık hakkında biz araştırma yapıyoruz.
Hı hı.
Varlığın tanımı nedir dediğimde ne cevap verebilirsin mesela?
Varlık bizim hakkında bilgi sahibi olabildiğimiz, araştırma yapabildiğimiz herhangi bir nesne veya obje. Ya da mesela bu çok muğlak ya, varlık nedir? Varlık aynı zamanda maddeyi de kapsar. Düşüncel varlıklar da var, onu da kapsar. Geniş bir soru sorarsan bana bunun tanımını insan gibi kolay bir şekilde yapamam.
Yani şöyle felsefede mesela bir ontoloji kitabını açtığında ilk sana şu soruyla başlar.
Evet. Varlıktan kasıt bazen metafizik de olabiliyor. Ahmet Cevizci'ye bakarsan mesela.
Mesela varlık nedir sorusuyla başlar. Biz mesela bunu yani haddi tam ile tanımlayabiliyor muyuz?
Var olan nedir? Varlık nedir? Başta varlığı.
Evet.
Bence hayır.
Peki bunun hakkında, varlık hakkında konuşmamıza engel oluyor mu bu?
Hayır.
Neden?
Çünkü varlık. Yani biz varlığın içindeyiz ya biz zaten. Biz de bir varlığız ya, ne olursa olsun, eksik veya tam olsun fark etmez.
Şu anda susturdu. Sadece gözüne gözüne sokmuyor yani. Tek problemi o. Böyle bangır bangır bağırması lazım. Bak nasıl seni susturdum diye. Ama yapmadığı için sanki susturmamış gibi devam ediyor tartışma. Sanki hiç üstün gelmemiş gibi devam ediyor. Ne demişti daha önce? Biz Tanrı hakkında konuşamayız. Biz Tanrı'yı bilemeyiz. Neden? Çünkü onu tanımlayamıyoruz. Tanımlayamadığımız bir şeyi bilemeyiz. Tanımlayamadığımız bir şey üzerinde konuşamayız dedi. Değil mi? Fikret Hoca da diyor ki varlığı tanımlayabiliyor muyuz? Tanımlayamıyoruz. Kendisi de itiraf ediyor zaten. Ama varlık üzerine konuşuyoruz. Varlığı bilebileceğimizi iddia ediyoruz. Nasıl oluyor da Tanrı'yı tanımlayamadığımız halde bilemeyeceğimizi iddia edip varlığı tanımlayamadığımız halde bilebileceğimizi iddia ediyoruz? Usul açısından, yöntem açısından bir problem var. Senin ortaya koyduğun ilkeyi çökertti şu anda. Ama anlamıyor bile. Yani sorun orada. Sanki hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Fikret Hoca da böyle gözüne gözüne sokmuyor. Nasıl çelişkiye düştün demiyor. Sorun orada.
Bilemem, bilemeyeceğimi de bilemem. Bilmediğimi nereden biliyorum?
Mesela ben Gorgias olsam.
Gorgias'ta tartışmam.
Neden?
E çünkü hiçbir şey bilmediğini, bilemeyeceğini, hiçbir konuda fikir sahibi olamayacağını söyleyen bir adamla ben niye fikir tartışayım?
E tamam, madem sen Allah hakkında hiçbir şekilde fikir sahibi olamayacağımızı, Allah hakkında hiçbir şey bilemeyeceğimizi iddia ediyorsan o zaman seninle Allah hakkında nasıl tartışacağız? O zaman sen Tanrı hakkında niye tartışıyorsun? Tanrı'nın varlığı yokluğu. O zaman seninle de tartışılmaması lazım.
Ama her imkan üzerine sanki bu bir delilmiş veya mümkünmüş gibi konuşulmaz. Her
Her imkan üzerine bu bir delilmiş, bu bir mümkünmüş gibi konuşulmaz. Her imkan üzerine mümkünmüş gibi konuşulmaz mı? Her imkan üzerine mümkünmüş gibi konuşulur. Delilmiş gibi konuşulmaz. Ama mümkünmüş gibi konuşulur. Bunda beis yok. Saçma bir cümle olmuş.
Evet. Ama bazı sorulara farklı yönlerden de, farklı formüllerle de açıklama getirebilirsin. Yani tek bir cevap bulmak zorunda değilsin.
Tamam. Yani
Yöntem farklı olur, sonuç aynı olur.
anlıyorum. Tamam. Yani basit bir matematik imtihanından bahsediyorum. Yani böyle çok olayı kompleksleştirme.
Tabii yani. Ben zaten hani yüksek lisans, yüksek lisans seviyesinde matematik bilmiyorum.
Yani
Üniversite seviyesinde.
tamam. Şimdi
Sen bak, üniversite seviyesinde matematik biliyor. Tamam. Zaten sorunu bu. Biliyor.
yani ben sana mesela beş yüz on üçün on üçüncü kuvveti nedir desem, bu zaruri bir bilgi midir?
beş yüz on üçün kuvvetini bilmiyorum.
beş yüz on üçün on üçüncü kuvveti.
Bilmiyorum.
Biraz önce sen ben lisans seviyesinde, üniversite seviyesinde matematik biliyorum demedin mi? Bunu liseye giden çocuklar bile biliyorlar. beş yüz on üçün on üçüncü kuvveti deyince ne anlıyorsun sen? Şimdi daha enteresan bir şey olacak. Yok bunu profesörler çözermiş, akademisyenler çözermiş. beş yüz on üçün kendisiyle on üç kere çarpılması. Bu kesin bir sonuç ifade eder. Ne var bunda?
Peki bilebilir misin?
Bilmem. Hakkında fikir sahibi olmam lazım.
Hayır şöyle yani beş yüz on üçün on üçüncü kuvveti.
Buradaki sorun zaten bu. Bunu bilmeyebilir bir insan. Bu gayet normal bir şey. Bundan dolayı da kimse yadırgamayız zaten. Ama sen kalkıp da ben lisans seviyesinde matematik biliyorum deyip lise çocuklarının bile bilebileceği bir şey hakkında hiçbir fikrim yok dersen işte kendinle çelişmiş olursun. Sorun bu zaten.
Varlık olur mu? Bunu tartışmak gerekir.
Yani iki tane videonu seyrettim.
Konu uzar. Yokluk üzerine bir şey söylemek saçma olur.
Anladım.
Çünkü bilmediğimiz bir alan. Varlık üzerine konuşabilirsin ama varlık da bir nebze bile bildiğin bir alan. Peki Tanrı varlık mı? Tanrı varlığı yaratan, varlığın üstünde olan bir şey. Tanrı eğer Tanrı varlığı yaratan şey ya, her neyse artık.
Ne demek yani bu?
Şey demek bile bence doğru bir tanım değil aslında ama hakkında bir tanımlama veya yönlendirme yapmak zorundayız.
Yani yani şöyle, varlığı yaratan var olmaması mı gerekir?
Çünkü bir X deyip geçemiyoruz. Varlığı yaratan varlık kapsamının dışında olmalıdır.
Nasıl yani? Ben anlamıyorum, emin ol anlamıyorum bunu.
Ben kitap yazdım ya, ben kitap değilim.
Doğru.
Tanrı bizi yarattıysa yarattığına benzemesi veya yarattığından bir sıfat alması, yarattığına içkin olması veya yarattığının ona ulaşması mümkün olmamalı.
O zaman burada Tanrı var olamaz.
Varsa bile var olan Tanrı'nın ne olduğunu bilemeyiz.
Yok, var olamaz yani. Şimdi, şimdi bizi var etti ya.
Hayır, bizim aklımızı aşıyor sadece bu.
Şimdi bir dakika. Bizi var etti ya.
Hı hı.
O zaman var olmaması lazım.
Varlığın dışında olması lazım. Biz varlık ve yokluk dışında bir şey bilmiyoruz.
Yani tamam. Tamam.
Diyoruz ya bir şey ya vardır ya yoktur.
Varlığın dışında olmak Nedir?
Bilmiyoruz işte, onu söylüyorum.
Güzel.
Şimdi Tanrı ya vardır ya yoktur diyorlar sürekli.
Peki.
Üçüncü halin imkansızlığına bağlıyorlar. Ortası olamaz kardeşim. Schrödinger'ın kedisine falan bağlamayacağım. O zaten bambaşka bir deney. Ben diyorum ki Tanrı varlık veya yokluk olmadığı için, Tanrı bizim mantığımızı da aştığı için benim inancıma göre. Çünkü Tanrı zamanı aşıyor, zaman dışında. Tanrı hareket kavramını da aşıyor. Buradan buraya gitmiyor, her yerde. Tanrı bilmek kavramlarını da aşıyor.
Bunlar senin düşüncelerin mi yoksa şey mi?
Gördüğüm, gördüğüm Tanrı ispatlarından ilerliyorum.
Anladım. Anladım. Çünkü bazen karıştırıyorum.
Mesela ezeli ve ebedi.
Sen şimdi Tanrı zaman dışında deyince acaba gerçekten öyle mi düşünüyorsun, düşünmüyorsun belli değil.
Tanrı ezeli ve ebedi diyorlar. Ezeli ve ebedilik
Şimdi burada şöyle bir karmaşa var. Bizim düşüncemizde, mantıksal çerçevede bir şey ya vardır ya var olmayandır. Üçüncü bir hal söz konusu olamaz. Burada Schrödinger'in kedisini örnek olarak veriyor da süperpozisyon diyorlar ona kuantum fiziğinde. Ama orada da aslında üçüncü halin imkansızlığına dair bir durum söz konusu değil. Orada kedinin öldüğünü veya ölmediğini bilemiyoruz. Yani orada farklı bir durum var. Burayla alakası yok. Burada Diamond Tema'nın bahsettiği hadise aslında bir düşünce. Böyle bir düşünce var. Bunlar diyorlar ki Tanrı mantığın da ötesindedir. Var ve yokun da ötesindedir. Her şeyin ötesindedir. Tezatların, tenakuzların, mesela iyilik, kötülük, bunların hepsinin ötesindedir. Diamond Tema'nın kendisi de bu iddiada diyor ki biz Tanrı'ya var ve yok bile diyemeyiz. Onun bile ötesindedir. Bizim ürettiğimiz bütün kavramların insani olan her şeyin ötesindedir. Kainatla ilgili olan her şeyin ötesindedir. Ama aslında bu iddia Tanrı'nın varlığının da ispatıdır. Neden? Çünkü sen Tanrı her şeyin ötesindedir. İnsanın ürettiği her şeyin ötesindedir. Kavramların ötesindedir. Var ve yokun bile ötesindedir dediğin zaman aslında bir kavram ortaya koymuş oluyorsun. Diyorsun ki her şeyin ötesinde olan bir Tanrı. Bak böyle bir kavram oturtuyorsun ortaya. Dolayısıyla bu da senin ürettiğin bir kavram. Burada kendine çelişmiş oluyorsun. İkinci olarak ise eğer insan Tanrı hakkında hiçbir şey üretemiyorsa, hiçbir şey söyleyemiyorsa, bunu hiçbir şekilde bilemiyorsa o zaman böyle bir Tanrı'yı nasıl ortaya çıkardı? Sizin iddianıza göre Tanrı kavramında insanın üretmiş olması lazım. Ama diyorsun ki insanın ürettiği hiçbir şey o Tanrı, o Tanrı'ya ulaşamaz, o Tanrı'yı anlatamaz, o Tanrı'yı bilemez. Çünkü insan yaratılmışlıkla, var olanla sınırlıdır. O var olmanın, yok olmanın da ötesindedir. Öyleyse insan madem bu sınırdaysa, bu küme içerisindeyse nasıl böyle bir şey ortaya koyabiliyor? Bunu insan ortaya koyamıyorsa Tanrı'nın insana öğretmiş olması lazım. Bu da Tanrı'nın varlığının ispatı. Bu Descartes'çi bir yöntem oldu şimdi. Farabi'de de vardır, bu Descartes'ta da vardır. Ekmel varlık delili vardır. Şimdi başka bir şey anlatıyorum. Buradan bununla aynı yöntemi kullandığımızdan bahsedeceğim. Descartes ekmel varlık delilinde de şöyle bir yöntem belirliyor. Diyor ki bizim zihnimizde sonsuz ve mükemmel bir tanrı var.
Peki biz böyle bir düşünceye nasıl ulaştık? Eğer biz kainatla sınırlıysak ve duyu organlarımızda algıladığımız şeyler üzerinden düşünebiliyorsak, öyleyse bizim sonsuz ve mükemmel diye bir düşünceye sahip olmamamız lazım. Neden? Çünkü kainatta gördüğümüz hiçbir şey sonsuz değil, hiçbir şey mükemmel değil. Her şey değişiyor, dönüşüyor, doğuyor, ölüyor. E böyle bir ortamda ben nasıl oluyor da doğmayan, ölmeyen, sonsuz, değişmeyen, dönüşmeyen, mükemmel, kusursuz bir tanrı anlayışına sahip olabiliyorum? Normalde benim böyle bir düşünceye sahip olmamam lazım. Ama var. Nasıl oldu bu o zaman? İşte bunu bana Allah öğretti. Kendisini bize Tanrı öğretti diyor. Dolayısıyla bu Tanrı'nın varlığına bir kanıt oluyor. Tanrı kendisini bize öğretti. Eğer o bize kendisini öğretmeseydi biz onu öğrenemezdik. Onun varlığı hakkında bile konuşamazdık. Var olduğunu bile söyleyemezdik. Aynı yöntemi şimdi buraya uygulayalım. Diyorsun ki var ve yokun ötesinde, mantığın ötesinde, her şeyin ötesinde bir Tanrı var. Ve biz onu bilemeyiz. Tamam, bunu nasıl ürettin o zaman? Senin zihnin madem bunlarla sınırlıysa, madem insan zihni Tanrı hakkında konuşamayacak kadar zayıfsa, her şeyin ötesinde olan ve hakkında hiçbir şey konuşamayacağımız Tanrı kavramını nasıl üretti? Demek ki bunu sen üretmedin. Bak bu düşünce sistemine gidiyorum. Yine Tanrı'nın varlığını ispatlıyoruz. Bunu sen üretmedin. Bunu sana Allah öğretti. İşte bu Allah'ın var olduğunu ve bize zatı hakkında konuşamasak da sıfatları hakkında konuşabileceğimizi öğretir. Çünkü kitabını gönderiyor, sıfatları üzerinden konuşabiliyoruz. Evet, zatı hakkında konuşamıyoruz. Zatı hakkında bilgi sahibi değiliz. Ama sıfatları üzerinden konuşabiliriz. Ve bu konuda bilgi sahibi olabiliriz. O zaman aslında agnostik bir düşüncenin Tanrı hakkında ortaya koyduğu bu iddia üzerinden biz Tanrı'nın varlığını ispatlarız. Bak, ekmel varlık deliliyle aynı yöntemi kullanıyoruz. Bu ekmel varlık delili değil. Ancak ekmel varlık deliliyle aynı yöntemi kullanarak buradan Tanrı'nın varlığını ispatlıyoruz.
Bilemem. Uzun uzun açıklamalar yapmak istemem.
Tamam.
Kolaya kaçarım. Çünkü ben her ne kadar Tanrı'nın varlığı hakkında net bir yargıda bulunmasam da mevcut dinlerin Tanrısına inanmadığım için belli bir dine göre yaşamıyorum. Onun gözünde zaten ateist gibi yaşıyorum.
Ama ben agnostizm ne olduğunu anlayabilirim.
Agnostisizmi bana bütün alt dallarıyla açıklayabilir misin mesela?
Yani agnostisizmin ne olduğunu anlayabilirim ben.
Tamam. Anladığın şeyi doğru anlayıp anlamadığını görmek istiyorum bu yüzden.
Yani e, bu tamam yani burada agnostisizm kısaca Tanrı hakkında yargıyı askıya almak.
Belli ki aynı şeyi anlamıyoruz. Tamam. Yargıyı askıya aldıysan benden niye varlığı veya yokluğu üzerine bir açıklama yapmamı istiyorsun?
Onu sen söylüyorsun o yüzden.
Zaten askıya almış. Ben varlık ve yokluk,
Varlığı askıya almak benim anladığım şudur. Tanrı'nın varlığını ben askıya aldım. Dolayısıyla bu saatten sonra Tanrı
Tanrı'nın varlığını, aynı zamanda yokluğu üzerine iddiaları da.
Tamam. Şu Tanrı'nın kendisini ben askıya aldığım için Tanrı kavramı benim için X kavramı vardır yoktur demek kadar anlamı bende hasıl olmayan bir şeydir.
Tanrı hakkında her şeyi.
Anlamsız bir önermedir.
Hı.
Anlamını bulamadığım şeyler hakkında konuşmak zırvadır. Deyip mesela bir insan şey yapsa derim ki sen, ben katılmıyorum ama tutarlı bir insansın.
Ben bir saattir bunu yapıyorum. Kitapta da bunu açıklıyorum.
Ama şimdi var ve
Anlattığın şekilde aslında bu kurduğun cümlenin neredeyse birebir aynısı zaten kitapta var.
Bak şimdi diyorsun ki Tanrı hakkındaki yargıyı askıya alırım. Dolayısıyla ben bu konu hakkında konuşamam demen lazım. Agnostiksen madem, ben Tanrı hakkındaki yargıyı askıya aldım ve bu konu hakkında konuşamam. Hiçbir şey söyleyemem demen lazım. Ama sen diyorsun ki var ve yokun ötesindedir. Bak bir karar veriyorsun. Var ve yokun ötesinde olan bir tanrı kavramı oturtuyorsun. Yani sen yargıyı askıya almıyorsun. Bir yargıda bulunuyorsun. Böyle bir tanrı kavramı oluşturuyorsun. Ve onun hakkında bir hüküm veriyorsun. Bilinemez diyorsun. Bak bilinemez bir hüküm veriyorsun. Yargıda bulunuyorsun. Ama sonra diyorsun ki agnostizm aslında Tanrı hakkındaki yargıyı askıya almak. Bu açık bir çelişki. Bunu koyuyor ortaya zaten Fikret Hoca da. Hala mesele devam ediyor. Mesela burada meselenin devam etmemesi lazım. Demeli ki sen bir yargıda bulunuyorsun, bir hüküm veriyorsun, hatta Tanrı hakkında bir kavram oluşturuyorsun. Kendi kendine yeni bir Tanrı kavramı oluşturuyorsun. Ama sonra diyorsun ki ben agnostiyim. Agnostik zaten Tanrı hakkındaki yargıyı askıya almaktır. E, yargıda bulunuyorsun. Hatta onun hakkında kavram oluşturuyorsun. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Tenakuza düşüyorsun. Kendinle çelişiyorsun burada. Zaten burada şunu net bir şekilde görüyoruz. Burada tamamıyla keyfi, kendisine özel, hiçbir altyapısı olmayan, öznel bir durum var. Diamond Tema'nın anlatımına bakılırsa ben patatesi seviyorumla ben agnostiğim demek arasında hiçbir fark yok. Çünkü ikisini de delillendirmeniz gerekmiyor. Bu tamamıyla size özel bir şey ve tartışmaya açık değil.
Hem vardır hem yoktur. Sen buna da açık olman.
Söyleyebilirsin, bu benim umurumda olmaz sadece.
Peki hem vardır hem yoktur'u da söyleyebilirsin mesela.
Yine yazdığım üzere agnostisizm bir kayıtsızlık hali ya.
Tamam.
Çok da umursamıyorum dedi.
Şimdi mesela tamam.
Yani agnostizm bir kayıtsızlık hali diyorsun ama gece gündüz habire Tanrı hakkında, Kur'an hakkında, İslam hakkında, peygamber hakkında videolar çekiyorsun. Bir sürü videom vardı bu konular hakkında. Madem kayıtsızsın, o zaman kayıtsız kal. Niye o konularda bir sürü video çekiyorsun? Kendince onları çürütmeye çalışıyorsun. Kayıtsızlık hali ise agnostizm. Kayıtsız kal o zaman. Neden? Bu da kendine çelişki. Yani sen aslında bir agnostik değilsin. Sen agnostik kılıfına bürünmüş azılı bir ateistsin. Bunlara antiteist diyorlar artık. Antiteistsin aslında. Agnostik falan da değilsin. Burada bunu daha açık net bir şekilde görüyoruz.
Öyle bir tanrı kavramında değilim.
Tamam.
Benim kafamdaki öyle değil.
Şimdi şöyle diyorum sana. Tanrı'nın var olmasını söylemek, Tanrı'yı küçültmek midir?
Bana göre öyle.
Peki sen Tanrı'nın ne olduğunu biliyor musun da bu var? O zaman nasıl bir şey hakkında X'i bilmiyorsak, bak X'i bilmiyorsak, X'in ne etki yapacağını, ne yapacağını bilmiyorsak, onun hakkında ya- yaptığımız bir yüklem nasıl olur da onun büyütmek mi, küçültmek mi veya nötr mü olduğuna karar verebiliriz?
Bilmiyorum. Ben ön kabulle geldiğini söylüyorum. Hı hı. Şöyle olur.
Bak burada yine susturdu aslında. Yine bir çelişkisini gösterdi. Daha önce de diyor ki benim diyor çelişkilerimi göster, onlar üzerinde konuşalım. Tamam, çelişkini gösteriyor zaten işte.
Şimdi sen diyorsun ki Tanrı'yı bilemeyiz. Ama sonra diyorsun ki onun hakkında şöyle demek böyle demek onu küçültmektir. Ya bilemediğin bir şey hakkında nasıl küçülteceğini iddia edebilirsin? Bilmiyorsun ki. Belki büyütecek. Bilemezsin ki bunu. Kendinle çelişiyorsun yine. Burada çelişkiler yumağı var zaten. Ya konuşma boyunca da zaten benim keyfim böyle istedi. Canım böyle istedi. Burada dogmatiyim. Burada böyle tercih ettim. Tamamıyla onun hoşuna gidecek şekilde o nasıl istiyorsa paşamız ona göre hareket edeceğiz. Tamamıyla muhabbet bunun üzerinden dönüyor. Dolayısıyla burada bir usulü koyamıyorsun, yöntem koyamıyorsun, tartışamıyorsun. Diamond tema mesela ben bir patates seviyorum, ben bir hatta ben bir patatesim deseydi bu tartışma aynı bu şekilde gidecekti bakın. Argümanlarını ortaya koymayacaktı, hiçbir şey ortaya koymayacaktı. Ben böyle istiyorum kardeşim. Bununla aynı ha, tartışma bu seviyede gidiyor.
Evet.
Güzel. Ee, ve şunu diyoruz. Yaratıcı olabilir mesela.
Bana göre değil.
Yani o zaman en azından
Ama sorsan mesela bir panteiste o kalemden bağlayacak, vahdeti vücuda, vahdeti şuhuda girecek, kendince açıklayacak. Evet o da Tanrı, taş da Tanrı diyecek.
yok. Yani sen bunu tam biliyorsun yani.
Bana göre değil. Bana göre değil. Ben öyle
Şimdi yine burada bir katmerli cehaletle karşı karşıyayız. Panteizm, vahdeti vücut, vahdeti şuhud. Üçü de ayrı kavramlar. Ve hiç kimse panteizmden başlayıp vahdeti vücudu oradan vahdeti şuhuda bağlayamaz. Böyle bir şey söz konusu değil. Bunu yapıyorsa meselelerden habersiz demektir. Bunlar üçü birbirlerinden ayrı kavramlardır. Bakın panteizm her şey Tanrı'nın parçasıdır der. Her şey Tanrı'dır, Tanrı her şeydir. Dolayısıyla doğa da bir Tanrı'dır. Bu İslam anlayışı açısından tam bir şirktir, küfürdür. Çünkü siz Tanrı'nın parçalandığını iddia edersiniz. Bir cisim ol, Tanrı'nın parçalanabilir olduğunu iddia ediyorsunuz. Bu İslam açısından asla kabul edilecek bir görüş değil. Vahdeti vücut ise genelde İbnül Arabi üzerinden anlatılır. Aslında vahdeti vücut kavramını İbn Teymiye kullanıyor İbn Arabi'yi eleştirmek için. İbnül Arabi kendisi vahdeti vücut kavramını oturtmuyor. Vücut kavramını ortaya koyuyor. Vücut ve mevcut olarak ayırıyor. Diyor ki vücut Allah'tır, mevcut ise kainattır. Bu şekilde bir ayrım yapıyor. Vahdeti vücudu İbnül Arabi'yi eleştirenler, İbn Teymiye başta olmak üzere İbnül Arabi'yi eleştirenler ortaya koyuyorlar bu kavramı. Vahdeti vücutta İbnül Arabi diyor ki sadece Allah vardır. Allah'tan başka hiçbir şey yoktur. Adam Allah'tan başka hiçbir şey olmadığını iddia ediyor. Nasıl oluyor da onlar Allah'ın parçası olsun? Panteizmle alakası yok. İbnül Arabi diyor ki Allah mutlak vardır. Gerisi izafi vardır. İzafi var olanlara var denmez. Onlar aslında yoktur. Bu tabii çok uzun bir anlatım. Şimdi buraya girmeyeceğim. Meselenin çok farklı olduğunu anlayın. Panteizmde her şey Tanrı'dır. Vahdet-i vücutta sadece Allah vardır. Allah'tan başka hiçbir şey yoktur. Allah'tan başka hiçbir şey yoksa nasıl oluyor da diğer olan şeyler Allah'ın parçası olacak, panteizmle aynı olacak? Alakası yok. Burada cehli mürekkep var. Bilmiyor, bilmediğinin de farkında değil. Vahdet-i şuhud ise İbnül Arabi'nin o vahdeti vücut teorisine bir tepki olarak ortaya çıkıyor İmam Rabbani tarafından. Bu aslında tam panteizme karşı olabilecek bir görüş. Orada senin gördüğün şey Tanrı değil, Tanrı'nın tecellisi, nuru.
Her şey o değil, her şey ondan. İşte buna vahdet-i şuhud diyor. Bu da aslında vahdet-i vücuttan ayrı. Dolayısıyla burada üç ayrı kavram var. Panteizm, vahdet-i vücut, vahdet-i şuhud. Bunların üçü ayrı ayrı kavramlar. Üçü de ayrı ayrı düşünce sistemleri. Bunların her birini ayrı ayrı incelemeniz lazım. Siz aynı cümle içerisinde bunları kullanıyorsanız, bu oradan oraya bağlayacak, oradan oraya bağlayacak diyorsanız cehalet bataklığı içerisinde boğuluyorsunuz demektir. Evet, çelişkilerle dolu bir programın daha sonuna geldik. Görüyorsunuz muhteşem bir cehalet var. Özellikle bu YouTube'da almış başını gitmiş durumda. Ben de bu sebeple artık yaklaşık bir aydır YouTube'da bu şekilde videolar çekmeye başladım. Uzun videolar çekmeye başladım. Bu videoları yayabildiğimiz kadar yayalım. Etrafımıza, arkadaşlarımıza, dostlarımıza izletelim. Müslümanlar olarak bu cehaleti bitirelim. Yoksa bu <laughs> cehalet bizi bitirecek. Çok kötü bir cehalet var. Muhteşem bir bataklık var. Bataklıkta sivrisinekler dolmuş. Bizim bunlarla ciddi şekilde mücadele etmemiz lazım. Maalesef bizim alimlerimiz, hocalarımız, iş yapması gereken kişiler bu cehaleti çok hafife alıyorlar. Nasıl bir sorunla karşı karşıya olduklarının farkında bile değiller. Ama biz bunun farkındayız. Bu cehaletin üzerine gideceğiz. Nasıl ki bir bölgede cenaze namazı kılınacağı zaman oranın hepsinin kılması gerekmiyor. Belli bir kesim kılsa yetiyor. Biz de bir cenaze var, bunu kaldıracağız bir şekilde ve toprağa gömeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kokuşmuş cehaleti bitirmemiz lazım. Başka türlü yine toplumumuz zarar görecek. Çoluğumuz çocuğumuz <laughs> zarar görecek. Bunlarla mücadele etmeliyiz. Burada bizi destekleyin. Üretebiliyorsanız içerikler üretin. Üretemiyorsanız alın bizim videolarımızı yayın. Editler yapın. Elinizden ne geliyorsa, ne kadar ne yapabiliyorsanız yapın. Mutlaka hayra vesile olan hayrı yapmış gibidir. Burada bizim videolarımızı izleyerek doğruyu gören, yanlışını fark eden veya kafası karışıksa kafasındaki karışıklığı gideren birçok insan oluyor. Elhamdülillah çok güzel işlere vesile oluyoruz. Olmaya devam edeceğiz. Bütün güzellikler, bütün doğrular, bütün iyiler Allah'tandır. Bütün hatalar, bütün kusurlar, bütün eksiklikler bizim nefsimizdendir. Allah'a emanet olun, selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.